Stratejik iletişim bağlamında markalar için gelecekte de halkla ilişkiler ve reklamcılığın önemi artacak. Markaların insani, sürdürülebilir, samimi ve güven odaklı iletişim çalışmalarını gerçekleştirmede alanın rolü daha da öne çıkacak ve markaların bütüncül üç yüz altmış derece iletişim çalışmalarını gerçekleştirmesinde kayda değer bir yere sahip olacak. Özellikle halkla ilişkiler alanında dijital içerik üretimi, dijital hikaye anlatıcılığı ve markalı içerik kavramları ön plana çıkacak. Reklam sektöründe ise yapay zeka, artırılmış gerçeklik, konum bazlı pazarlama ve kişisel pazarlama çalışmaları ekseninde dijital reklamcılığın ağırlığı artacak. Yaratıcılık ve özgün içerik üretimi konusunda da bu alandaki uzmanlar hiç olmadığı kadar önem kazanacak. Bu öngörüler temelinde müfredatımızda dijital eksende yoğunluk kazanan trendlere uygun şekilde bir müfredat programı uygulanmaktadır. Gelecekte de bölüm öğrencilerimizin sektörün aradığı nitelikli, meslek ilkelerine uygun hareket eden insan kaynağı olması en önemli amacımız. Hayallerine geleceğin ihtiyaç duyacağı bu meslekler özelinde ulaşmak isteyen tüm aday öğrencilerimizi programımıza bekliyoruz.